Amir yetkisine sahip kullanıcılarda gelecek olan amir işlemleri başlığının altında bulunan kullanıcı evrak devret ekranı, vekalet veremeyen kullanıcıların görevlerinin başında olamayacakları sürelerde, örneğin bir yıllık izin veya bir hastalık durumunda, eğer gelen kutusunda gereği yapılması gereken evrakları bulunuyorsa ve bu evrakları havale etmemişse, amir tarafından bu evraklar bu kullanıcıdan alıp başka bir kullanıcıya devredilebilir. Bu işlemi kullanıcı evrak devret ekranından yapacağız. Devredecek kişi alanına bir kullanıcımızı yazdıktan sonra devralacak kişi alanına da bir kullanıcı yazarsak, Melike Bozkurt kullanıcısının Zübeyde Tekin'e devredeceği evrakları listele butonuna bastığımızda Melike Bozkurt kullanıcısının gelen kutusunda olan evraklar listelenecektir. Bu evraklardan Zübeyde Tekin kullanıcısına gereği için göndermek istediğimiz evrakları checkboxlardan tıkladıktan sonra istersek detay ekranlarına detay butonuna basarak erişebiliriz. Bu evrakların bilgilerini ve geçmişlerini kontrol ettikten sonra devredeceğimiz evraklar bunlarsa checkboxları tekrar kontrol ettikten sonra devret butonuna basarak Melike Bozkurt kullanıcısından evrakları Zübeyde Tekin kullanıcısına devredebiliriz. Zübeyde Tekin kullanıcısıyla sisteme giriş yaptığımızda Zübeyde Tekin kullanıcısının gelen kutusunda bekleyen evraklarında şu şekilde Melike Bozkurt kullanıcısı tarafından devredilmiş evraklar bulunmaktadır. Evrakların üzerinde bulunan mavi baloncuğun üzerine geldiğimizde Melike Bozkurt'a ait Zübeyde Tekin adlı kişiye Ercan Beşer tarafından devredilmiştir mesajına erişebiliriz veya evrağın üzerine tıkladığımızda evrak geçmiş alanından da aynı açıklamaya erişmemiz mümkündür.